Selamlar arkadaşlar. Pİ MEME Coin ön satış incelemesiyle birlikte devam edeceğiz. Açıklamalar ve yorumlar kısmında ön satış bağlantı linkini bırakacağım. Bu link ile kayıt olup satın alma işlemlerini gerçekleştirebilir ve ön satışta önemli kazanç sağlama fırsatları yakalayabilirsiniz. Detaylı inceleme yaptığımızda baktığımız zaman kayıt olurken kullanıcı adı, e-posta ve bizim bırakacağımız link ile kayıt oluyorsunuz ve sizlere yine satın alma ekranlarına gönderecek. İlk olarak Pİ MEME Coin incelemesine baktığımızda bizlere yine yol haritası, şimdi satın alabileceğimiz seçenekler gibi birçok seçenek sunmuş durumda. Burada ilk olarak baktığımızda Pepe Coin'in yine farklı farklı borsalarda özellikle ön satışına başlayacağınızı belirtelim. Hemen şöyle Twitter sayfasında daha önceki gönderilerde Biconomy borsasının U S, Pİ MEME Coin'in listeleyeceği haberini bizlerle paylaşması büyük bir yankı uyandırmıştı. Bu bizler için ciddi anlamda önemli. E bunun yanı sıra baktığımızda yine Top ondaki bir borsa ile görüşmelerin sürdüğü ve listeleme haberleri ilerleyen günlerde gelebileceği haberleri bizlere paylaştı. Bu ne demek oluyor? Pİ MEME Coin ön satışında ciddi oranda e, borsa listelenmesi kesin gözüyle bakılıyor artık arkadaşlar. Bu bizler için ciddi anlamda önemli. Ekstra olarak baktığımızda Pime ve Swap Trading platformu ile de yine gündemimize tweetleriyle birlikte karşımıza çıkmış durumda. İlk olarak kayıt olduğunuz bıraktığımız link ile giriş yaptıktan sonra şöyle satın alma işlemlerine geçelim arkadaşlar. Satın almak isteyen arkadaşlar Buy to Crypto diyor. Kayıt olduktan sonra siz böyle bir arayüzle karşılaşacaksınız. Buradan ister U S D T T R C yirmi adresiniz, ister U S D T B E P yirmi adresiniz, ister U S D T E R C yirmi adresiniz, Solana, B N B, Ethereum gibi farklı farklı seçenekler bizlere sunulmuş durumda. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Örneğin yüz dolarlık bir alım yapmanız, yapmanız gerekirken buraya yüz doları yazıyorsunuz ve sizin elinize gelecek miktar burada yazıyor. Buy diyerek gerekli Q R kodu ve gerekli cüzdan adresine para yatırma işlemi yaptıktan sonra Pİ MEME Coin ön satışında alım işlemini gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ardından tabii ki borsa listelenmeleri sonrasında güzel karlar elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Ekstra olarak baktığımızda Buy to MetaMask ile MetaMask ile alım yapmak isteyenler MetaMask cüzdanını burada kendi cüzdanı ile bağlayarak da yine alım gerçekleştirebiliyorlar. Stake işlemi mevcut. Yine burada stake işlemlerini yapabiliyorlar. Bu da güzel için bizler için sunulmuş ekstra bir öncelik, ekstra bir aktivite olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E dediğimiz gibi burada Pİ MEME Coin ön satışında neler ile karşılaşabiliriz, e, nasıl alabiliriz, Tokenomics olarak bizlere sunulmuş. E, ne kadar total Arz, toplam arz ne kadar, bunu paylaşılmış. Toplam fiyat şu anda sıfır virgül sıfır üç yüz on dört dolar olması lazım. Yol haritası olarak birinci adımı, aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama, dördüncü aşama farklı farklı planlarının olduğunu görebiliyoruz ve burada da önemli bir şekilde e, projeyi yönetildiğini, projenin ilerlediğini görebiliyoruz. Bu bizler için ciddi anlamda önemli. Bizler için Top ondaki bir borsa ile listeleme görüşmeleri ve listeleme haberleri geldikten sonra yavaş yavaş daha da bir e, hareketlilik görebileceğimizi sizlere net bir şekilde söyleyebilirim. Bu bizler için önemli olacak. Bu tarz ön satış platformlarında, ön satış işlemlerinde e, listeleme sonrası fiyatlarda ciddi oranda artış ile güzel kazançlar sağlayabiliyoruz. Sizler de bu fırsatları yakalamak için açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bırakacağımız link ile kayıt olarak ön satış işlemini yapabilirsiniz. Ön, taş, ön satıştan yararlanabilirsiniz. Bizlere sunduğu öncelik fazlasıyla yüksek bir P M, P M M Coin'in e, tabii ki Biconomy borsasının ne kadar büyük olduğunu biliyorsunuz. Listeleme haberlerinin gelmesi bizleri ciddi oranda heyecanlandırıyor. Proje yöneticileri listeleyeceği haberlerini bizlere söyledikten sonra borsa listelemeleri de bizleri ciddi oranda pozitif etkiledi ve bu Top ondaki borsa görüşmelerinde en kısa zamanda sonuçlanması beklenildiğini görebiliyoruz. Bütün detaylar bu şekilde. Daha önce yine inceleme videomuzda, bir önceki inceleme videomuzda açıklamalar ve yorumlar kısmında var. Bütün detaylara ulaşabilmek için bunları da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmındaki link ile kayıt olmayı unutmayın. Ekstra Pi Meme Coin ön satış üzerine sorularınız, problemleriniz varsa gerek yorumlar kısmında gerek de Telegram grubumuzdan bizlere ulaştırabilirsiniz. Platformun da kendi Twitter kanalı, Telegram grubu bulunuyor. Burada yine de e, burada da sorun ve probleminizde çözüm arayabilirsiniz. Pi Meme Coin ön satışı için link diye kayıt olarak ön satış işleminden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımıza abone olup hem genel kripto üzerine haberler hem de bu tarz ön satış gelişmelerinden haberdar olabiliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.